Merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Bugün sizlerle Flash yapacaktık.
Merhaba arkadaşlar.
Agam da yanımda.
Ben de buradayım. Bugün Fly Block'un yepyeni bir bölümünde
X'e başlayayım ama.
Bas ona X.
İyi, tamam.
Evet arkadaşlar. En son bayağı bir item toplamıştık.
Aga sen de nasıl? Sen de Game Mode şey değil mi? Game Mode'da değil mi?
What the fuck, shut the fuck.
Aga Game Mode'da mı sen?
Hadi gel. Yo, Game Mode kullanan. Şimdi.
<laughs> Sen buraya kapı yapmışsın.
Eğil, eğil, eğil lan eğil.
Aga.
Hayvan eğil.
<laughs> Ben zaten iyilikli olmuşum. Kapıyı kapadım. Kapatalım bence. Hırsız girmesin.
Sen kaç seviyesin?
Ben baksan.
Ha, 0.
Ben sıfırım lan. Sen kaç?
6.
6 hın gördüm.
Şimdi unuttum. Şimdi sıradaki adayı unuttum ben. Şimdi sıradaki adaya bakalım.
Sıcak.
İstersen sen burada kal.
Aga, aga. Şu zombi. Onu öldüreceğim.
Hayır hayır, aşağı atlama.
Ama aklamayacağım.
Şimdi sen kal adada.
Neden?
Sen dön adaya.
Neden?
Çünkü ben şimdi söyleyeceğim sana ne lazım olacak. Sen onları alacaksın. Tamam mı?
Tamam. Tamam dedim.
Şimdi bize lazım olan şeyler, git sen.
Ben kapı.
2 tane tavuk eti al.
Aga.
Ne?
Çok bak oluyor.
Şimdi.
Ben bilemeyim.
Eve girdin mi?
Ben biraz...
İlk önce blok getir bana.
Aa, blok. Aga anlamadan kırdım, özür dilerim.
Ayağa kalkmayıp aşağıda ol. İyilik bir şekilde ol.
Neden?
Öyle. Bana bayağı bir blok getir. Şimdi al, ne var orada, blokları söylesene bana.
Dur. Yiyecek chest'indeyim. Blok chest'inde. Aa, iki tane odun var. Of, şey.
O oranjlardan getir bana.
Aga kendi kendine yapıyor.
Ne yapıyor?
Böyle tık tık oluyor.
Şimdi bırak onları o zaman. Kendi kendine olursa. Neden acaba öyle oldu ben anlamadım.
Şey, et aldım, pişmiş et yok.
Etleri bırak, pişmiş etleri sendekilerini. Aa, sende var mı? Şimdi kazmayı bırak. Taşları da bırak.
Ne yapacağım?
Ha?
Ne yapacağım?
Etleri de bırak dedim.
Etleri de mi? Duymadım.
Bana sen bir blok getiremedin ki.
Hadi.
Çıkabilirsin. Sen biraz burada kal.
Neden dostum? Güzel dostum. Ya almayacağım da tam aşağı.
Kapıyı kapat arkamda.
Tamam hadi güle güle git.
Yiyecek de almadı.
Dur ben sana atayım.
Hayır hayır.
Çıkırsam. Seni izleyeyim şimdi kapıdan. Seni öldüreceğim. Böyle aslan. Sen acıkmışsın yine. Bak ben sana söyledim hani iyice kal yanına. Şuradan açık yes. Seni izliyorum. Gör.
Arkadaşlar.
Videoyu bitirme zamanı geldi. Şaka şaka.
Yok.
Ne?
Belki FIFA'ya başlayabiliriz.
FIFA derken al şeyin altında şey var, zombi. Fly block'un.
Altımızda bayağı bir skeleton vurursa sen okula gidersin yalnız ha.
Si. Ben skeleton sus. Marco sus.
Sen de sus.
Video başladık. Arkadaşlar.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Hepsi İsmail'in suçu.
Hepsi benim suçum. Aga. Sana bir şey söyleyeceğim. Söyleyeyim.
Bir şey.
Söyleyeyim.
Aha.
Saçma sapan cümlelerden,
Hayatımı
laf eden gülmelerden.
Ay.
Öyle bir tane şarkı var arkadaşlar.
Burada şeyler buldum.
Like atmayı unut.
Ay.
Neler?
Bilmezdi. Oh.
<laughs> Aa,
Vay. Bak bunu da bilmezdim. TNT'miz oldu ha.
Şeyle yüzme. Hani
Kayık.
ya hani Nether'a gitme hani suda. Değil mi? Bak bu çıktı. İyi ki gitmişsin o adaya.
Şimdi bu adada hemen yiyecek al gel.
Yiyecek alayım. Gideyim. Tamam dostum. Bak şimdi aga. Bunları sana alayım tamam. Bu karpuzları da bana alayım. Anlamadan et aldık pişmiş. Pişmemiş et.
Gelirim aga. Kitlerim bari ben.
Et aldın mı?
Bak karpuzlar bana şeyler sana.
Hayır, karpuzları bırak.
Neden? Çok zamanım bitti hacı.
Şarjım bitmek üzere. Kaç dakika olmuş? 6 dakika bir ondan olmuş.
Bitecek lan videoyu.
Çok güzel bir şey gördüm ileride.
Oraya gitti.
Yavaş yavaş gel, tamam mı?
Ben zaten iyilikim. İyilim ben. İyili. Kapı kapı.
Evde buğday var mı bizim evimizde buğday var mı?
Ne buğdayı?
Buğday.
Buğday.
Bizim buğdaylar olmuş mu şeyde? Ekmiştim hani birkaç tane.
Hayır. Birisi daha büyüyebilsin, ben ektim. Anladın? Anlamadan onu kırdım, onu da ben ektim. Lazım sen oraya su koyasın aga.
Evet, suyumuz yok demek isterdim ama artık suyumuz, vay canına.
Ne buldum bak. Ananı satıyorum, bu ne? Aga ben şu anda iyilikim, yavaş geliyorum. O yüzden şimdi sen bana söyleyeceksin. Çok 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 cakurca gelir. Ben
Şaka şaka man.
sakın bana öyle deme. Şaka şaka man man man. Spider-Man man. Çok az kaldı. Çok yoruldum.
Bir dakika İsmail. Videoyu durdurur musun? Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Yani
Küçük bir problem olmuştu. Şimdi o problemi düzelttim ve buraya gelmeniz gerek yani. Bana iyice
ben geldim bile. Birinci adaya geldim. İkinci adadayım. Şu anda sen nerede bile bilmiyorum.
kazma var mı yanında?
Sadece yemek var.
Tamam işte.
Düşeyim. Ama düşmeyeyim çünkü iyilik. <laughs> Şaka yapmak için. Neredesin lan sen? Sen o adada mısın? Hadi ben seni beklerim. Hatta ben geldim bile senin adana. Üçüncü adadayım artık. Şimdi üçüncü adaya geldim.
Aa, hazır. Köpeğimiz oldu.
Sağlam mı? Köpeğimizi mi yaptın? Aa, neredesin? Görüyorum. Ben Flyblock'um şu anda. Flyblock. Arkadaşlar ben istiyorum nereye gitmeye biliyor musunuz? Çok uzun zamanlar oldu bu arada.
Köpeğim çıkmadı la. Köpeğim yerinde kalma. Kalma oğlum. Gel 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 köpek. Vay canına. La.
Lazım.
Gel.
Lazım sana kemik getirirsin onu, sonra bırakırsın kemiği kapayasın.
Kemik kemik al eline.
Düşmesin la aşağı.
Aa, dur orada. Dur orada.
Gel.
Senin
Gel.
evine. <laughs>
Oraya değil la. Bak kapalı kaldı orada. Ben de burada. Gelsene. Bana bakma, sen gel yolculuğuna. Ya da dön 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 dön. Sen gel. Ay hadi gel hadi. Akşam da oluyor.
Hakikaten ben senin o adaya bakma.
Hadi gel. Çok güzel bir ada gerçekten.
Seni mi? Aa, seni göreyim.
Ben de seni gördüm.
Seni göreyim de sadece adayı görerdim. Ben şu anca...
Hadi gel.
Oha, ben dördüncü adadayım.
Oy köpeğimi çiçeğidin. Köpek buraya gelme la. Oraya bu başka köpek. Yok benimmiş. Ben onu oturtturacağım şimdi. Gel. Gel.
Pam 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 pam. Aga.
Otur. Burada kal. İnek beni yeme.
<laughs>
Beni kovalama. Sana yiyecek veremem.
Ben şu anda...
Vay burada var da.
Ne var lan? Bana bak. Oğlum bana bak.
Geldin mi? Aferin sana. Düşmeyesin yavaş. Aşağı düşecektim bak sana bakarak.
Sağa bakarak, bana bakarak. Nın tının nasip park diye kalk. Öyle bir tane şarkı var. Nasip park. Bak crafting table göreyim. Nerede? Ah! Küçük isteğimi göreyim. Küçük isteğim.
Hadi gel.
Bebek istiyor. Oo. Aga. Bizim bir tane köpeğimiz mi varmış? Çok tatlı.
Gel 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 yavaş düşmeyiz.
Bana basıyorum.
Hadi gel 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 güzelim. Hadi gel buraya gel. At yiyeceklerimi. Hadi bakalım.
Ama ben nasıl ne yiyeceğim hatta? Ben sana söyledim hani iki tane yiyecek alalım.
Gel bak. Ne var burada?
Ananı satayım. Bu ne?
Bak tavuk çiftliği var. Bak nasıl yerler var. Şimdi bunları besleyebiliriz. Bunlar ne yemekte? Bunlar Böyle inmiyor mu ona ne?
Aga ben bunları öldürsem.
Yani şimdi... Hayır, öldürme.
Ve ben buradan şimdi nasıl çıkayım?
Bak.
Kaldım aga.
Ha, nerede?
Ben burada.
Dur bir dakika.
Şu bloğu mu bana mı atacağım?
Kaçıl, gel to buraya, gel to buraya, bak kapı var burada. Hadi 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 hadi.
Gelin lan. Kap kap.
Aferin, gel.
Nereye yok?
Bunları beslememiz lazım.
Bizim.
Burada bak şeyi var, hazır kurulmuş. Bunlar büyüsün, bunlar ne?
Ne onlar, ne? Şunlara bakayım. Ha, bunlar şey, karpuz.
Köpek. Ops. Uy.
Sen mi alıyorsun ha? He? Kılıç aldım ben yanıma zaten.
Beni.
Hem de saklamadım cebimde. Çok tatlı. Ay. Alırım ben bunu. Sakın git. Aa, aga. Köpek gitti.
Vurdu mu sana?
Aha.
Niye sana vuruyor? Hani dur, seni döveyim mi? <laughs> Uy, seni döveyim. Kaçır kaçır. Ama öldürdü seni. <laughs> Köpeğe bak lan. Ayıp lan. Ayıp denen bir şey var oğlum. Sen burada oturacaksın şimdi. Ceza. O inekler gidiyor lan. <laughs> Gitmeyin oğlum.
<laughs> Beni öldürdü. <laughs> Ne yaptın? Öldüm. Yeniden başlayayım artık.
Hayır. Ananı satayım la.
<laughs>
Böyle şimdi.
Ama sende Ender Pearl var mı?
Hani bitir videoyu artık. Uy, bunlar tavuklar şey bırakmış. Hiçbir bok çıkmadı.
Yumurta bırakmış. Yumurta sıçmış.
Tavuk çıkardık. Bunlar dışarıda kaldı ya.
Aga ben çok açım da.
Hadi bitir artık videoyu.
İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Vurdum videoya. Çıkayım.
Hazır. Hani bitirdin mi? Ando bitirmemişim video.